İbrahim Hacıosmanoğlu ile de Ali Koç özel bir odaya geçtikten sonra bu durumu konuştular. Ve İbrahim Hacıosmanoğlu şunu diyor. Bak diyor, benim diyor beş tane yabancı danışmanımız, hakem hocamız ve bu işlerde özellikle raporlarını aldığımız, yani bize bu maçla alakalı raporunuzu hazırlayın ve gönderin. Şimdi sizin açıklamanızdan sonra zaten ben bunu İvedik'le istedim ve durumu e, öğrenmek istedim. Ve bana gelen rapor, bir açıyorlar. Raporda hakemin vermiş olduğu bütün kararlar doğru raporu. Şimdi bu bir akıl tutulmasıdır. Yani böyle bir şey olamaz. Yani bütün o maçtaki hakem kararları zaten doğru deniyorsa burada bir şeyi kapatmak lazım. Ya Fenerbahçe artık kendini kapatsın. Bu iş olmaz.
Ya da Türkiye futbolu kapatsın.
Ya da Türkiye Futbol Federasyonu'nun o ekibi kapatsın. Yani bu mümkün değil. Bu kabul edilebilecek bir rapor değil. Ha, burada arka planda öğrendiğimiz ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Aldığım bilgi Ferhat Gündoğdu'nun e, bu ekiple görüştüğü ve bizden böyle bir rapor bekleniyor ve biz bunun aksini verirsek bize çok büyük sıkıntı olur. Biz bu koltuklarda da oturamayabiliriz. E, bu şekilde rapor yazmanızı istiyorum diye böyle kulislerde gezen ciddi bir iddialar var. Ha, tabii ki biz bunu yüzde yüz ispat edebilir miyiz? Edemeyiz. Ama bana gelen bilgi, en azından o gün federasyona giden Fenerbahçe heyetinden ve etrafından aldığım bilgi, e, burada Ferhat Gündoğdu'nun ciddi bir o ekibe baskı yaptığı ve bu raporu hazırlamasını istediğini. Böyle bir rapor olamaz. Bakın yine söylüyorum. İster Galatasaraylı olun, ister Beşiktaşlı olun, ister Fenerbahçeli olun. O günkü maçtaki kararların tamamının doğru olma şansı hiç yok.